Galatasaray elli üç gol altmış asistlik yıldızı kaptı. Süper Lig'in son şampiyonu Galatasaray bu sezonda transferde hız kesmiyor. Kadrosuna önemli takviyeler yapan kulüp yönetimi şimdi de gözünü Almanya'ya dikti. Süper Lig'de şampiyonluk yarışına tam gaz devam eden Cimbom'da yeni gelişmeler yaşanıyor. Önemli isimleri bünyesine katarak adından sıkça söz ettiren Aslanlar şimdi de savunma hattına bir takviye daha yapmak için kolları sıvadı. Fransız savunma oyuncusu Sacha Boey'i bonuslar dahil otuz beş milyon euro karşılığında Alman devi Bayern Münih'e satan sarı kırmızılı ekip yeni savunmacısını da Almanya'da buldu. Yabancı basından derlenen habere göre İspanyol savunma oyuncusu Angelino ile yollarını ayıran Cimbom, sol bek pozisyonuna takviye yapmak için Almanya'daki bir yıldızı hedefine koydu. Sarı Kırmızılı ekibin Alman devi Bayern Münih'in otuz yaşındaki deneyimli sol beki Rafael Guerreiro'yu transfer listesine aldığı öne sürülüyor. Yaz transfer döneminde Borussia Dortmund ile yollarını ayıran ve bedelsiz olarak Bayern Münih'e imza atan Guerreiro'nun güncel piyasa değeri ise on beş milyon euro. Tecrübeli sol bek bugüne dek üç yüz seksen dokuz karşılaşmada forma giyerken bu maçlarda elli üç gol altmış asist kaydetti. Bu sezon boyunca Bayern formasıyla on üç maça çıkan Guerreiro takımına iki gol kazandırdı. Transferin kısa süre içinde sonuçlanması bekleniyor. Galatasaray'dan bomba hamle. Cimbom devre arası transfer çalışmalarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılı ekip ezeli rakibi Fenerbahçe'nin önünde ligi şampiyon bitirmek için bomba hamleler yapmak üzere. Galatasaray Portekizli yıldızın peşinde, işte detaylar. Transferde atağa kalkan ve titiz bir operasyon yürüten Cimbom, orta sahaya ofansif özellikleri yüksek olan bir futbolcuyu takviye edebilmek için harekete geçti. Galatasaray'ın Portekiz ekibi Benfica'da forma giyen ofansif orta saha Rafa Silva'yı gelecek sezon için gözüne kestirdiği ortaya çıktı. Yıldız oyuncu bu sezon Portekiz devi Benfica'da otuz iki karşılaşmada forma giydi. Bu mücadelelerde Rafa Silva on iki gol atıp on birde asist yaptı. Ayrıca yıldız oyuncu geçen sezonda on dört gol dokuz asistle yirmi üç gole katkı vermişti. Portekiz basınından derlenen habere göre Rafa Silva'ya Galatasaray dışında Lazio ve Inter'de çok yakından ilgi gösteriyor. Yıldız futbolcunun ise gelen teklifleri değerlendirmeye aldığı gelen haberler arasında teknik direktör Okan Buruk'un futbol anlayışına yatkın bir oyuncu görünümünde olan Rafa Silva'nın Benfica ile olan kontratı sezon sonunda sona eriyor. Sağ ayağını etkin şekilde kullanan Silva forvet arkası sağ açık ve sol kanatta oynayabiliyor. iki bin on dokuz yılında otuz milyon euro ile en yüksek değerine ulaşan Silva'nın güncel piyasa değeri ise on sekiz milyon euro olarak gösteriliyor. Galatasaray'da istenen ayrılık. Transfer çalışmalarını sürdüren Cimbom'da flash bir gelişme yaşandı. Sarı Kırmızılar'da performansı nedeniyle sık sık eleştiri oklarının hedefi olan futbolcu takımdan ayrılabilir. İşte ayrılması gündemde olan o isme talip olan takım.
Mücadele ettiği tüm kulvarlarda şampiyonluk hedefleyen Galatasaray transfer çalışmalarını sürdürüyor. Kadrosuna birkaç takviye yapan Sarı Kırmızılılarda bazı isimlerle de yolların ayrılması planlanıyor. Cimbom'dan performansıyla taraftarın tepkisini çeken ve sık sık eleştirilen Halil Dervişoğlu takımdan ayrılıyor. Spor X'in haberine göre yirmi dört yaşındaki futbolcuyu transfer tahtasını açan Kayserispor kadrosuna katmayı hedefliyor. Bu doğrultuda Kayserispor ekibi teknik direktörü Burak Yılmaz'ın da isteğiyle birlikte Halil Dervişoğlu için Galatasaray ile iletişime geçti. Galatasaray yönetimine sözlü teklifini ileten Kayserispor genç hücumcuyla da anlaşma zemini arıyor. Sezon başında da adı Beşiktaş ile de anılan Halil, İngiltere Premier Lig ekibi Brentford'dan beş yüz bin euro bonservis bedeli karşılığında transfer olmuştu. yirmi dört yaşındaki hücumcu bu sezon sarı kırmızılı formayla yirmi maçta forma giydi ve dört gol bir asistlik performans sergiledi. Halil Dervişoğlu'nun güncel piyasa değeri ise bir nokta iki milyon euro. Galatasaray'a Fransa'dan on numara transferi. Cimbom transfer çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Sezon sonu sözleşmesi sona erecek olan Mertens'in ve sakat Oliveira'nın yerine kreatif orta saha arayan Aslan rotasını Fransa'ya çevirdi. Sarı Kırmızılı ekip Fransa Lig bir temsilcisi Rennes'in on numarası Ludovic Blas ile ilgileniyor. Martinika asıllı Fransız futbolcu için kesenin ağzını açacak olan Galatasaray oyuncu ve Rennes'li yöneticilerle transfer pazarlığına oturmuş durumda. Güncel piyasa değeri yirmi milyon euro olan Blas'ın Galatasaray'a gelmeye sıcak baktığı iddia edildi. Blas bu sezon Lig birde on sekiz maça çıkıp üç gol bir asistlik performans sergiledi. Yıldız futbolcu Avrupa Ligi'nde de altı maçta üç gol atarak takımına büyük katkı sağladı. Galatasaray'da tekrar Grønbæk heyecanı. Orta sahadan istediği verimi alamayan Cimbom takıma merkezde yön verebilecek iyi bir oyuncu arayışlarını sürdürüyor. Danimarka basınından derlenen habere göre görüşülen isimlerden biri de Bodo Glimt'ten Albert Grønbæk. Danimarkalı orta saha Beşiktaş'ın Norveç'te oynadığı maçta da futboluyla büyük beğeni kazanmıştı. Oyuncunun diğer bir talibi ise İtalyan devlerinden Napoli. yirmi iki yaşındaki oyuncu da Galatasaray ve Napoli'nin kendisiyle ilgilenmesinden son derece memnun. Bodo Glimt ile iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi bulunan Albert Grønbæk'in güncel piyasa değeri ise on milyon euro olarak gösteriliyor. Albert Grønbæk geçtiğimiz sezon kırk dört maçta forma giydi. Yıldız futbolcu oynadığı maçlarda on dört gol altı asistlik bir performans ortaya koyarak dikkatleri üzerine çekti. Galatasaray'dan sol beke sürpriz hamle. Transfer çalışmalarını sürdüren Cimbom, Hannover doksan altıda forma giyen sol bek Derrick Köhn'ü gündemine aldı. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da sol bek transferi için sürpriz bir gelişme yaşandı. Kış transferinin son günlerinde sol bek takviyesi yapmak isteyen Galatasaray, Alman basınından derlenen habere göre Hannover forması giyen yirmi beş yaşındaki Derrick Köhn'ü gündemine aldı. Haberde Galatasaray'ın Köhn için Alman kulübüne satın alma opsiyonlu kiralama yapmaya hazırlandığı öne sürüldü.
Bu sezon Hannover formasıyla yirmi bir maça çıkan Alman oyuncu bu maçlarda üç gol ve altı asistlik performans sergiledi. Kariyerine Hamburg altyapısında başlayan Derrick Köhn dört Şubat doksan dokuzda Hamburg'da doğdu. Gana asıllı oyuncu kariyeri boyunca Bayern Münih iki ve Willem iki formaları da giyerken iki bin yirmi iki yirmi üç sezonundan bu yana Hannover forması giyiyor. bir seksen boyundaki oyuncu Hannover kariyerinde çıktığı elli altı resmi maçta sekiz gol on iki asist kaydetti. Galatasaray'da Icardi sürprizi. Cimbom'da Mauro Icardi hakkında sürpriz bir gelişme yaşandı. Devre arası transfer döneminde kadrosuna önemli takviyeler yapan Sarı Kırmızılılarda Icardi'nin takımdan ayrılığı gündeme geldi. Arjantinli golcünün yeni takımı ile ilgili İtalya'dan flash bir iddia ortaya atıldı. İşte o takım ve yaşanan gelişmelerin detayları. Süper Lig'de ve Avrupa Ligi'nde şampiyonluğa ulaşmak isteyen Galatasaray'da önemli gelişmeler yaşanıyor. Cimbom'da transferin son dakikasına kadar birçok flash gelişmenin yaşanması bekleniyor. Öte yandan Sarı Kırmızılılarda şaşırtan bir gelişme yaşandı. Galatasaray'ın dünyaca ünlü yıldızı Mauro Icardi hakkında sürpriz bir haber geldi. Yaşına rağmen gösterdiği performansla taraftarları kendine hayran bırakan Mauro Icardi dev kulüplerin radarına girmiş durumda. Adı en son Real Madrid ve Juventus ile anılan Icardi ile ilgili çok çarpıcı bir iddia ortaya atıldı. İtalyan basınından derlenen habere göre Galatasaray'ın sezon başında P S G'den on milyon euroya bonservisini aldığı Icardi bu sefer takımdan resmen ayrılıyor. İtalya'dan yayın yapan Novella iki bin dergisinin direktörü Roberto Alessi Galatasaray'da forma giyen Mauro Icardi'nin Inter'e dönebileceğini duyurdu. Mauro Icardi bu sezon Galatasaray formasıyla otuz bir resmi maça çıkmıştı. Yıldız oyuncu bu karşılaşmalarda on sekiz gol atıp yedi de asist yaptı. Galatasaray'da Jhon Arias gelişmesi. Transfer çalışmalarını sürdüren Cimbom, Jhon Arias için teklif yapmıştı. Fluminense Galatasaray'ın Arias teklifine yanıt verdi.